Merhaba arkadaşlar, Nurlu Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün size tepsi böreği yapacağız. Çok pratik. 10 dakikada yapacağınız bir börek. Şu anda yağlanmış tepsimizi önümüze alıyoruz. Bütün malzemeleri sayıyoruz. 1 kilo yufka, 2 tane sade soda, çökelek veya peynir, patates, kıyma, her ne ile yapmak istiyorsanız o şekilde hazırlayabilirsiniz. 3 tane yumurta, 1 su bardağı yağ, 1 su bardağı süt. Şu anda yufkamızı sırasıyla açıyoruz. Gelişi güzel bir şekilde tepsinin içine yayıyoruz. 1 kilo yufkada bildiğiniz gibi 5 tane yufka oluyor. O yüzden 2,5 2,5 yapıyoruz. 2,5 altı, 2,5 üstte o şekilde ayarlayabiliriz. Evet arkadaşlar, şu anda ben çökelik hazırladım. Memleket çökeliği. Biz Tokatlıyız. Oradan gelmişti. Evet, şu anda çökeliğimizi yaydıktan sonra bu şekilde. En son üstüne son yufkamızı da ekledikten sonra ki şöyle yapıyorum bunu. Bu şekilde. Şu anda bunu dilimliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi harcımızı hazırlıyoruz. 3 tane içine yumurta kırıyoruz. Evet. Sırasıyla hepsini koyacağız ama en son sodamızı bırakıyoruz çünkü kabardığı için asidin gitmesini istemiyoruz. Yağımızı koyuyoruz. Sütümüzü ilave ediyoruz. Ve en son 2 tane sodamızı içine boşaltıp Evet, bunu böylece her tarafına yayıyoruz eşit bir şekilde. Zaten kendi çekecektir arkadaşlar. İnanın yüzünde pirinç tarlası gibi oluyor ama içerisine çekiyor. Çok yumuşak bir börek oluyor. Su böreği tadında. Katmanlarına sürmek zorunda değilsiniz. 10 dakikada yapabileceğiniz çok pratik bir börek. Bu şekilde her tarafına yaydık. Evet arkadaşlar, böreğimizi hazırladık. Fırına girme vakti. Evet, fırınımıza sürdük. Kapatıyoruz. Arkadaşlar, böreğimizi fırından çıkardık. Böreğimiz servise hazır. Afiyet olsun.